Kızım senin intikamını alacağım. Kızımı vurdun sonra kuzenimi. Seni de öldüreceğim. Benim. Ne oldu kardeşim? Dışarı çıkalım mı? Ben gelmeyeceğim tamam. Ben de biraz YouTube izleyeceğim. Çok zor olacak ama yapacağım. Ben neredeyim? Benim askerimsin. Yarın arkadaşını alacağım. Lan oğlum ne oldu sana olamaz, Kuzey Kıbrıs'ta kaçmış Türkiye'den intikamımı alacağım.